Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye bir soralım. Bugün karşınızda canlı yayından bir ilk bakış videomuz var. Oyunun öncelikle yapımcı firmasına buradan teşekkürlerimi sunalım. Oyunun ürün anahtarını gönderdikleri için diyelim. Karşınızda Mega Knockdown adı verilen bir çeşit dövüş oyunuyla beraberiz. Neden bir çeşit dedim bilmiyorum ama yani e, türü dövüş oyunu. Bildiğiniz klasik Atari dönemlerinde Street Fighter, Mortal Kombat tarzı işte. Ba- e, onların muadilinde. Başlayalım bakalım neymiş? Arcade Server one to one. E, one on one neyse bu. Ha, bir tane dövüş seçiyorsun. E, seçilmiş bir şeye diyor. Ne diyor bu ya? Neyse. Hikaye moduyla geçiyoruz. Hemen e, kolay zorlukta başlayalım. Billy. Billy diye bu ne lan? Yarı kadın yarı erkek bir karakter yapmışlar. Neyse artık. Ne diyeceğiz bilmiyorum. Lewis var. Nick var. Noel. Noel de niyeyse erkek ismi aslında ama kadın yapmışlar. Bilmiyorum. Marv diye birisi var. Arkasında da böyle bir ruhu hayaleti var galiba. Vallahi hepsi birbirinden <laughs> elde tutsan elinden düşecek misali. Neyse rastgele versin bakalım. Standart onayladım. Peki kontroller ne? Dur bir kontrolleri öğreneydik. Karakter seçim menü, ana menü. Nasıl? Xbox kontrolcüsüyle mi? Dur bakayım. Nasıl kontrol hareket ediyoruz? But players must lock on move that action mı? Move action. Ne yapıyor bu ya? Bu ne ya? Hareket tur bazlı mı? Bu ne biçim bu? Al bastım. Aa, tur bazlı dövüşüyor. Aa. Ne ya? Seçiyorsun. Aksiyonda blok yapıyorsun. Oğlum ben de Street Fighter gibi kendimi patar kütüre döveceğim zannediyorum ya. Kontrollere bak. bir iki üç falan filan istersen buradan da tıklayabilirsin diyor. Hareket et ileri. Ağzına vurdum bir tane. Nasıl vuramadım lan? O bana vurup vurup duruyor. Oo hoca bloklayıp duru bu. Allah Allah. İlerle B.
Anlamadım ki. Hoca tıklıyorum tıklıyorum haberi ben dayak yiyorum.
Mega Knockdown!
Anlamadım ki yani. Ben bir vuruyor hareket ediyorum hiç şey yapmıyor. Anam az önceki eğitim miydi? Ha vurdum bu sefer. Nasıl oldu? Ha. Tur bazlıymış. Oğlum ben de diyorum gerçekçi oynayacağım sanıyorum. Hah şöyle ağzına ağzına. Al sana ateş topu. Al bir daha. Al bir tur daha. Ha bu sefer de ben vurdum. Olay bu. Yani kısaca tur bazlı dövüşüyorsun. Ki ben gerçekçi olarak bekliyordum. Garip oldu. Tahmin etmedim yani. Oy oy oy, hareketlere gel, görüyor musun sen? Al sana, al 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 al. Al bir de ateş topu. Cüz. Neyse. Al bir tur. Çat çat çat. Al bir tane. Bam. Anda knockout ettik. Yo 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 yo. <laughs> Yo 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 yo.
Wait, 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 wait.
Wait wait wait. <laughs> Ses lan bu. Wait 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 wait. Yo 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 yo. Konuşmalar.
Yo, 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 yo,
Yo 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 yo.
Fight!
Bu neyse, aha Billy Lady mi diyeceğim, adam mı diyeceğim, neyse artık. Bilmiyorum. Bu da neyse ismi lazım değil, bir şey bir şeyin yoluna kapılmış da anlaşıl anlatıyor kendini. Ben diyor onlardanım diyor da neyse açmayacağım burada konusunu. Fazla belli ediyor. Hayda. Ateşte bunu ataydık iyiydi. Bak ama bana ham... Oho sen kaç tane vuruyorsun hoca? Yap şunu. Çat çat çat. Heh. Bir daha vur. Bu arada bir şey fark ettim. Siz hamle yapmadığın sürece süre azalmıyor. Yani e, Super Hot'taki mekanik gibi. İşte siz hareket etmezseniz zaman da akmıyor. Siz hareket ederseniz zaman da akıyor. Ama aşağıda bekleme süresi var. Burası ne zaman e, bekletiş yaparsanız burası bu sağ tarafa gidiyor. Kırmızı bar çıkıyor. O süreymiş yani. Oyunda oynamanız gereken süre. Ama dayağımızda <laughs> yedik, yapacak bir şey yok. Hadi bir tur daha oynayayım. Bir de online'ı da varmış işin garip tarafı. Hadi gel bir tur daha dönüyoruz. Bu sefer ne olalım? Gel hadi Noel olacağım. Bu sefer de Lady'yi alalım. Ne yapacaksa.
My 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 my.
May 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 may.
Bu ne oğlum? Nasıl bir... Vay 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 vay.
Play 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 play.
Tamam kardeş, siz konuşmayın ya. Oo, hamle iyiymiş ha. O ne lan? Aa, çiçek çıkarttım. O neyse? Yalnız bu... Ben habire bu hamle yaparım aslan. Aslan. Ben konuşmadım pardon. E çok bozuk bu. Oo. E çok bozuk bu hoca. Bak şimdi. Çö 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 yapıyorum, bitiyor. Sadece bunu yapacağım. Spam yapacağım. Nasıl? <laughs> Bu fazla bozuk sanki. Ee, nasıl yapalım? Vallahi bilmiyorum, bana fazla bozuk geldi. Atara kütara çatara çatara. Hele şu hamle bayağı bozuk ya. Ben onu anlamadım. Al kafasına. <laughs> Ya, ya bu ne oğlum ya? Hayret bir şey. Aa, hayaletiyle dövüşen bu muymuş? Lady'ymiş o, hayalet lady'si. Nasıl havaya zıplayacağım? Ha, böyle kendisi yapıyor, tamam. Bir daha yap aynı hamleyi. Bir de aşağıdan vuralım. Bir de böyle vuralım. Pat. Bu turu da döveyim. Yani bunu, bu turda kazanan. Eğer kaybedersem de kaybedeyim. Sıkıntı yok. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Ya hoca bu hamle çok bozuk ama. <laughs> Baksana. Oha, nasıl vurdum ben onu?
Tip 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 tip
Çıp çıp çıp. <laughs> Çıp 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 çıp. Bu da çıp çıp çıp. Aleykümselam Serdar Adam, hoş geldin. Ee, ben de bu <laughs> videoda bu kadar arkadaşlar. Oyunu kısaca anladığınızı düşünüyorum. Tur bazlı Street Fighter oyunu. Yani üstüne koymaya gerek yok. Gerçekçi olsaymış daha tatlı olabilirmiş tabii de yapacak bir şey yok, ne yapalım. Ben bir an öyle zannettim. Bir baktım Allah Allah, tur diyor, hareket diyor, bir şeyler diyor, aksiyon diyor. Ben öyle zannederken ee, ters köşe oldum, neyse. Kısaca tur bazlı dövüş oyunu. Ee, kısaca onu söylemiş olalım. Kısaca kısaca ama çok söyledim. Neyse. Benden bu videoluk bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki ilk bakış videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz ve hoşça kalın.